Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazar. Yarın yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazartesi ve Urfa yarışlarını yorumlayacağız. Çalışmalarımızı tamamladık, safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi yaptıktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik. Evet, Şanlıurfa'da yarın sekiz koşuluk bir program var ve altılı Ganyansa üçüncü koşuyla birlikte başlayacak değerli dostlar. Evet, tahminlerimize geçmeden önce lütfen videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve beğen butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Abonelikte herhangi bir ücret yok, sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz değerli dostlar. Evet, dönüp baktığım zaman otuz iki lira kırk kuruşluk bir kuponumuz olacak sizlere önereceğimiz ve bir adet bankomuz var değerli dostlar. Evet, ilk ayakla başlıyoruz. İlk ayak maiden bir yarış, üç yaşlı Arapların kısa mesafeli sürat yarışı olacak bin iki yüz metre mesafede. Burada arkadaşlar önereceğimiz ilk isim dört numaralı Ertunga olacak. Ertunga Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Elazığ pistinde bin iki yüz metre mesafede yapmıştı ve sonlarda yaptığı ataklar gerçekten çok çok etkiliydi. Formunu bulan Safkan son anda fotoda kaybetmişti. Yarın Urfa pistinde fotoyu bulabilir. İlk şansı veriyoruz dört numaralı Ertunga'ya. on iki numaralı Karuk Kırı ile devam ediyoruz. Karuk Kırı Hikmet Sarıdal idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını ilk defa Urfa pistinde koşarak yapmıştı. bin üç yüzde start alan Safkan gerilerde beşinci tamamlasa da beğenimizi kazanmıştı. Eğer çok gerilerde takip etmeseydi o gün ilk dört içinde yerini alabilirdi. Yarın sonlarda etkili ataklarla gelebilir on iki numaralı Karuk Kırı. Dikkat diyoruz ve ikinci safkan olarak sizlere öneriyoruz. bir numaralı Son Martoğlu ile devam ediyoruz. Mehmet Emin Doğan idaresinde piste çıkıyor. Grubun tecrübeli isimlerinden son yarışındaki üçüncülüğü etkiliydi. Dış kulvardan yapacağı ataklar ona yarın birincilik getirebilir. Üçüncü şansı veriyoruz bir numaralı Son Martoğlu'na. sekiz numaralı Şahin Can'la devam ediyoruz. Yarışın sürprizini yapabilir bu safkana çok dikkat. Yusuf Cengiz idaresinde piste çıkıyor. Yarışın e, baktığım zaman son yarışını Urfa pistinde bin dört yüz metre mesafede yapmış incelediğimiz zaman yedincilik elde etmişti. Görüntü ve aksiyon olarak notlarımızı almışız. Safkan'a dikkat diyoruz. Burada önereceğimiz son isimse son yarışını Adana Çim pistinde bin üç yüz metre mesafede yapan ve e, güzel bir yedincilik elde eden, ne kadar da yedinci olsa Safkan yakın ara e, bir yedincilik elde etti. Ben yedi numaralı Kibar Feyzo'dan çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkana da çarpı atalım arkadaşlar. Maiden yarışlara dikkat. Evet, ilk ayaktaki sıralamamız dört, on iki, bir, sekiz ve yedi şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz ikinci ayağa. İkinci ayak arkadaşlar e, handikap on beş, iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafeli yarışı. Burada sizlere önereceğimiz ilk isim beş numaralı Mert Bey olacak. Agresivo temsilcisi Sadık Altay idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Urfa pistinde bin dört yüz metre mesafede yapmıştı ve virajda liderliği alarak çok çok rahat bir birincilik elde etmişti. Safkan çok formda, bu formuyla tekrar fotoyu bulabilir. beş numaralı Mert Bey'e ilk şansı veriyoruz. bir numaralı Doktor Rock'la devam ediyoruz. Arkadaşlar Doktor Rock İsa Katar idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Adana'da bin üç yüz metre mesafede kum pistte koştu. Sonlarda yaptığı etkili ataklarla üçüncü olmayı başarmıştı. Elazığ'da iki defa arka arkaya kazanan Safkan Urfa pistinde ilk defa koşacak. İddialı isimlerle, isimlerden bir tanesi olacak. İkinci şansı veriyoruz bir numaralı Doktor Rock'a. Önereceğimiz son isim dört numaralı Babi Kalınoğlu olacak. Necmi Altın idaresinde piste çıkıyor. Son Kocaeli yarışında gerçekten Safkan etkili bir e, ikincilik elde etmişti. doksan yedi günlük bir arası var. Ekürüsü de altı numaralı Mariposa. Ekürlere e, üçüncü şansı veriyoruz. Sıralamamız beş bir dört şeklinde oluşmuş oldu. Evet, geçiyoruz Altılıgan'ın üçüncü ayağına. üçüncü ayak handikap on beş. dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre mesafeli bir yarışı. on safkan kayıtlı arkadaşlar. yedi numaralı Esentepe'li diyeceğiz. Mehmet Emin Doğan idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Urfa pistinde bin sekiz yüz metre mesafede yapmıştı ve altmış bir buçuk kilo ile start aldığı yarışta iki boy kadar da starttan geç çıkmıştı. Sonlarda yaptığı etkili ataklarla dördüncü olmayı başaran safkan yarın rakiplerine oranla kilo avantajına da sahip, elli beş kilo ile start alacak. Sonlarda yapacağı ataklarla ben Esentepe'li'nin kazanacağına inanıyor. Sizlere yedi numaralı Esentepe'li'yi günün bankosu olarak öneriyorum. Son yarışında Esentepe'li favori çıkmıştı arkadaşlar. Ee, yarın ideal kilosunda kazanacaktır görüşü ben de hakim. Sizlere banko olarak Esentepe'li'yi öneriyorum. Evet, geçiyoruz Altılıgan'ın dördüncü ayına, şartlı dört bir mücadele. Dişilere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre mesafeli bir yarışı. Burada arkadaşlar dokuz safkan kayıtlı önereceğimiz ilk isim iki numaralı Flamboyant olacak. Ferit Yardımcı biniyor bu safkana.
Son yarışını Diyarbakır pistinde bin sekiz yüz metre mesafede koşmuştu. Güzel ve etkili bir birincilik elde etti. Kısa mesafelerde de etkili koşuyor bu isim. Urfa pistinde ilk defa koşacak aynı zamanda kazanabilir. İlk şansı veriyoruz iki numaralı Flamboyant'ta. yedi numaralı Freşya ile devam ediyoruz. Sami Kaplan idaresinde piste çıkıyor Freşya. Grubun en tecrübeli ismi, sekiz yaşında, kısa mesafelerde de etkili koşan bir safkan. Son yarışında Urfa pistinde bin dokuz yüzde start almış ve tatminkar bir üçüncülük elde etmişti. Kısalan mesafe safkanın lehine olacak. yedi numaralı Freşya kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir isim. Burada arkadaşlar önereceğimiz son isim üç numaralı Free Power olacak. Bir çırpıda beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. Bu safkan bir numaralı Genç Nuray'ın kızı ile de ekür olarak start alacak. Sıralamamız iki, yedi ve bir şeklinde oluşmuş oldu. Arkadaşlar sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz. Biz öncelikli safkanlarımızı ilave, yani sizlere aktarıyoruz ki sizler de kendi tuttuğunuz safkanlar için yer kalsın. Bizden dolayı öncelikli isimlere sizlere öneriyoruz ve sizler de kendi kuponunuzu oluşturuyorsunuz. Evet, geçiyoruz Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. beşinci ayak maiden bir yarış. üç yaş Arapların kısa mesafeli sürat yarışı olarak yapılacak. on üç safkan kayıtlı burada. Ee, göze takılan ilk isim sekiz numaralı Tumbul Berksoy arkadaşlar. Hasan Altundağ idaresinde piste çıkıyor Tumbul Berksoy. Ee, Ankara pistinden Urfa pistine geldi. Son yarışını Adana'da kısa mesafede çim pistte yapmıştı ve güzel bir beşincilik elde etmişti. İlk defa çıkacağı Urfa pistinde bu rakiplerini geride bırakabilir. sekiz numaralı Tumbul Berksoy ilk isim. dokuz numaralı Uçan Halil isimli safkanla devam ediyoruz. Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Uçan Halil son yarışını ilk defa Urfa pistinde koşarak bin dört yüz metre mesafede yapmıştı. Güzel bir beşincilik elde etti. Pistin dışından gerçekleştirdiği ataklar gerçekten tatminkardı. Usta jokeli fotoyu bulabilir. dokuz numaralı Uçan Hilal ikinci isim. Daha sonra son yarışında çok güzel bir dördüncülük elde, elde eden on üç numaralı Sibo ve son yarışındaki ataklarıyla sağdan üçüncülükle ayrılan on iki numaralı Nehir'in Kızı yazılması gereken diğer isimler olarak göze çarpıyor. Benim sıralamam sekiz, dokuz, on üç, on iki şeklinde Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı için. Evet, geçiyoruz Altılı Ganyan'ın altıncı ve son ayağına. Şartlı üç, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre mesafeli yarışı. Burada arkadaşlar üç safkan sizlere önereceğim. Baktığım zaman yarışın başında dört numaralı Deli Cihan, bir numaralı Çelik Mavi ve on bir numaralı Alya'yla önde liderlik mücadelesi verecek isimler, liderliği almak isteyecek isimler olacaklar. Bunlardan on bir numaralı Alya'yla ile başlamak istiyorum. Abdullah Çankaya idaresinde piste çıkıyor arkadaşlar.
Kendisinden daha süratli gibi gözüken fakat on iki yaşına giren dört numaralı Deli Cihan'dan kurtulup liderliği alarak bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir. Son yarışını Adana'da bin üç yüz metre mesafede koşmuş ve A G F'nin ilk atı olarak çıktığı pistten, e, başarı sağlayamamıştı. Urfa pistinde kazanabilir. E, bir çırpıda on bir numaralı Alya ile ilk isim. beş numaralı Mirzınar'la devam ediyoruz. Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor Mirzınar. Öndeki seri safkanlar birbirlerini çok yorarsa devreye girecek olan safkan bu isim olabilir. Kısa mesafelerde etkili olabilen bir safkan. beş numaralı Mirzınar'a ikinci şansı veriyoruz burada arkadaşlar. Gözlerden kesinlikle kaçırılmaması gereken safkan ise son yarışında çok çok beğenimizi kazanan bir numaralı Çelik Mavi isimli safkan olacak. Mehmet Emin Doğan idaresinde piste çıkıyor. Çelik Mavi son yarışını Diyarbakır pistinde bin sekiz yüz metre mesafede yapmıştı ve yarışı üçüncü dördüncü takip etmişti. Virajda liderlik mücadelesine katılmıştı ve iki yüze kadar başa baş bir mücadele etmişti. Beşincilik elde etmişti o yarışında. Formda safkan ilk defa çıkacağı Urfa pistinde kesinlikle ihmale gelmez. Önereceğimiz son isim oluyor bir numaralı Çelik Mavi. otuz iki lira kırk kuruşluk bir kuponla sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Videomuza beğeni atmayı unutmayın. Herkese bol şanslar diliyorum.